Hemen diğer telefonumuzu alalım. Hayırlı günler efendim.
İyi günler, kolay gelsin.
İstanbul'dan bir izleyicimiz. Buyurun.
Sizi çok severek izliyoruz.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun bizi bilgilendirdiğiniz için.
Amin.
Bir sorum olacaktı. İki kız çocuğum var. Biri 10 yaşında, biri 7 yaşında yeni.
Evet.
Onları yetiştirmekte biraz zorluk çekiyorum. Hani şu an 10 yaşında olana namaz kılmak var. Biraz zorla kıldırıyorum. Hani kılıyor ama isteksiz diyelim.
Hı hı.
Hani ne şekilde yaklaşmam gerekiyor bunları yetiştirmek konusunda, dini bilgiler konusunda? Küçük kızım çok sorular soruyor Allah'la ilgili. Eksik kalıyorum, bir yerden sonra yetemiyorum yani. Hani benim bile bilmediğim sorular soruyor. Ne şekilde yaklaşmalıyım?
Birincisi sevdirmeliyiz.
Hı hı.
Yessiru ve la tuassiru ve beşşiru ve la tuneffiru. İkincisi kolaylaştırmalıyız.
Hı hı.
Zorlaştırmadan. Üçüncüsü Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın öğretileri bizim için en güzel eğitim metodudur. 7 yaşında öğretin, alıştırın, 10 yaşında da emredin diyor.
7 yaşından beri zaten ara ara kıldırıyordum.
Evet, o güzel. Oruca da, namaza da alıştırmak lazım.
Sürekli sizi... Hı hı.
10 yaşında kızım namaz vakti geldi. Hadi namazını kıl. Hadi yavrucağım. Bak Allah çağırıyor. Peygamber Efendimiz her bir namaz kılındığında şu kadar sevap oluyor. Günahlarımıza kefaret oluyor. Bize efendim Allah'ın huzurunda dualarımız kabul oluyor. Bana dua etmiş oluyorsun. Ailene, memlekete dua etmiş oluyorsun. Senin duana ihtiyacımız var gibi. Hatırlatmak lazım zorlamadan, vurmadan, kırmadan, sövmeden, gücendirmeden hatırlatmak ama her gün hiç bıkmadan, usanmadan ve enzir aşiretekel akrabin ku enfusekum ve ehlikum nara ve kuduhen nas vel hicara uiddet lil kafirin. Allah Teala ne diyor? Akrabalarınızı uyarın. Cehennem ateşinden evladınızı, ailenizi, ehlinizi koruyun ki onun yakıtı insanlar ve taşlardır. Nasıl koruyacağız? Allah'ın yoluna girmesi, onun emirlerini yapması ve ondan efendim haramlarından kaçınması için. Bunu sevdirerek yaparsak ne güzel olur. Sevdirerek yapmak, vurmadan, kırmadan ve ikna ederek. Diğer bir konuda ikna etmek. Sorularına mutlaka kısa da olsa cevap vermek. Bilemediğimizi de ben bunu bir araştırayım sana sonra söylerim demek de daha doğru olur.
Evet.
O yaştaki çocuklar cevap ister yalnız. Yani o cevabı duymak isterler. Bu tür kitaplar okutulabilir. Allah'a niçin inanıyoruz? Allah'a nasıl inanmalıyız gibi kitaplar var. Piyasada da güzel kitaplar çok sayıda. Elhamdülillah şu anda yüzlerce binlerce eser var. Bir insan için mazeret yok. Ben duymadım, bilmedim, öğrenemedim demek şansı yok.
Hı hı. Şey bir de sürekli mesela hani zorlama derken bağırma çağırma şeklinde değil. Ben mesela diyorum hani ben abdest aldım, sen de abdest al her vakit.
Her vakit ısrarla söyleyeceksin.
Hani her vakit hani evet hani ben bunu söyledikçe o da hani bana hissettirmiyor ama bir belli ediyor yani üflediğini.
Söyleyeceksin.
Hani ben her vakit söyleyince hani biz yeni kılmıştık yine mi yine mi gibisinden. Bir de şey okula gidiyor sabah 9'da gidip bazen 4'te gelebiliyor. O aradaki namazlarını biz nasıl telafi edebiliriz ya da şey okulda mı kılsın hani gelince eve kazası olur mu?
En güzeli vaktinde kılmak. Allah'ın davetine icabet etmek. Unutur, abdesti bozulur, biz aksilik olur vesaire. O zaman evde kazaya bıraksın. Okullarımızda da mescit var.
Hı hı, var.
Hemen hemen her yerde zaten hamdolsun öğretmenler, müdürler bu konuda da inançlara saygılılar. Müslüman memleketinde mazeretimiz yok. Namaz kılmamak için bir mazeretimiz yok. Kılacağız. Ama sevdirerek kılacağız. Öğretmenleri de bir taraftan sevdirirse, bu konuda kitaplar okursa, bu konuda sohbetler dinlerse, bu konuda ne bileyim filmler izlerse çok yerinde olur.
Hı hı. Okutuyoruz zaten. Hı hı.
Tam zamanı ağaç yaş iken eğilir. Şimdi yaparsa sevabı daha fazla olur. Cennette Allahu Teala'nın arş-ı alanının gölgesinde gölgelendirecekleri de bir sınıfta gençken ibadet edenler.
İnşallah. İnşallah. Hocam bir soru daha sorayım da size çok uzatmadan. Bir de şu an kapanmayı çok istiyor. Biz de hani şey namazlarını kıl ama okula giderken hani daha küçük olduğundan biraz zorlanır. Hani büyüyünce bıkıp da hani açılır mı gibisinden. Biz istemiyoruz açıkçası şimdi kapanmasını.
Kendi istediği an en iyi zamandır.
He, şu an kendisi çok istiyor.
Asla, asla o zamanı kaçırmayın. Bir talebe diyor ki ben Kur'an öğrenmek istiyorum. Tam o zamandır. Bir öğrenci diyor ki tam ben kapanmak istiyorum anneciğim. Tam o zamandır. Ondan daha güzel bir vakit bulamaz. Sonra o fırsat kaçar, sen de üzülürsün.
Evet.
Tamam, Allah razı olsun.
Tam zaman. Amin cümlemizden.
Çok teşekkür ediyorum.
Hayırlı günler diliyoruz.
Hayırlı günler.
Hayırlı evlat olsunlar inşallah.
Allah'a emanet olun. Sağ olun.
Amin, amin. Allah hayırlı güzel günleri versin.
Sağ olun.
Çocuklarınıza hayırlı eylesin.
Sağ olun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.